Gözlerinin özgür olması iyidir, başını kaldırmak ve uzakları görmek de diyen bir kitap var bugün elimizde. Gözleri Tutsak Kız. Bu kitap ekranların büyüsüne kapılan çocukların ve tabii ki biz büyüklerin de gözlerini ve kalplerini dünyanın geri kalanından ne kadar ayırdığını anlatan bir masal. Ana karakterimiz olan küçük kız ekranların ardındaki renkli dünyanın cazibesine kapıldığında doğanın mucizelerini ve yaşamı, gerçek ilişkileri kaçırıyor. Ancak bir gün heyecan verici bir roller coaster yolculuğunda telefonu düşüp kırılıyor. Bu olay onun gözlerini gerçek dünyaya açmasına neden oluyor. İlk kez etrafına dikkatlice bakıp doğanın güzelliklerini ve insan ilişkilerinin değerini keşfediyor. Bu deneyim ona ekranların ötesindeki dünyanın gerçek, dokunulabilir ve hissedilebilir olduğunu öğretiyor. Böyle anlatınca ısmarlama yazılmış kör göze parmak bir kitap gibi oldu. Ama aslında bu konuda sıkıcı nasihatler veren bir kitap değil. Bu sorunu çözecek mucize bir hap hiç değil. 2021 Portekiz İllüstrasyon Ödülünü kazanan kitabın yazarı ve resimleyeni Andre Carrilho, çocukları ve büyükleri ekranın tuzaklarından kurtarmayı değil, onlara gerçek dünyanın ne kadar heyecanlı ve renkli olduğunu hatırlatmayı hedefliyor aslında. Çok sevdiğimiz Nurten Ceceli Alkan'ın butik yayın evi Nito Kitap'tan çıkan kitabın eşsiz illüstrasyonları hikayenin derinliğini ve duygusunu tam dozunda vurguluyor. Sade ama etkili cümleleriyle bu kitap çocuklar ve yetişkinlere unutulmaz bir mesaj sunuyor. Gözleriniz özgür, dünyayı keşfetmek için hazır. Keyifli okumalar.